Tamam, evet.
Taşlarını yıka. Hop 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 hop. Uzan musluğa. Bir yıka bakalım. Tut böyle. Al. Hala yavaş koy babacığım. Heh. Yavaş yavaş. Göster annene. Tamam. Aç şimdi önü. Aferin. Şimdi siyah balığı vereyim de. Al bakalım, anneye göster. Yavaş.
Aferin sana. Evet.
Şimdi son balığımız. Beyaz balık. Beyaz balık. Göster anne.
Oo, korkma tamam.
Aa, sıkma sıkma, çok sıkma.
<laughs> Evet, çok güzel.
Koy babacığım. Tamam babacığım. Kapağını da kapatalım. Bitti. Şöyle göster bakayım anne, güzel olmuş mu?
Çok güzel oldu, ellerinize sağlık.
Heh. Şuralarını sil hala. Buraları da sil. Tamam. Eline sağlık. Hadi yerine koyalım artık.